Şarkıya gitar çaldırdım. Neden çaldırdım ben de bilmiyorum. Kopyalayıp yapıştırabilirdim aslında bir şeyler. Şeyden, Almanya'dan, Hollanda'dan. Şununla tık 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 basabilirdim yani. Yani şöyle teneke bir gitar olabilirdi. Sonra böyle whoop diye dönüp bir şeyler. Yine bir şeyler. Dıbı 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 bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Sonra bulurdum bir tane reklam ajansı. Bastırırdım şarkıma Spotify linkten tıktan mıktan amına koyayım oradan buradan bir şeyler. Listelere sokma hileleri, paralar pullar. Türkçe rap listesini pop listesine evirmeler, çevirmeler. Bizim yarattığımız listeyi amını sikmeler. Sonra yeah, king gibi gezebilirdim. Ama gezmiyorum. Bütün gün Twitter'dan ağlıyorum. İşi gücü bıraktım ağlıyorum. Sikimde değil ağlıyorum. Ağlıyorum ve keyfime bakıyorum. Ağlayın. Yeni moda. Ağlamak. Sızlamak. Bu stüdyoyu da ağlayarak yaptım. Çok ağladım ve güzel bir stüdyo sahibi oldum. Siz de olabilirsiniz. Gençler, 20 yaştaki çocuklar. Siz de yapabilirsiniz. Ağlayın. Sızlayın. Huhu! Üzerime kayıtlı bir araba ve bir ev var. Üzerime kayıtlı. Siz de yapabilirsiniz gençler. Spotify'dan bir tane ajans buluyorsunuz. Listelere giriyorsunuz. Anasını sikiyorsunuz. Ağlayarak da yapabilirsiniz. Yok yok, kafayı yemedim ya. Hep onlar mı parodi yapacak amına koyayım? Biraz da biz parodi yapalım yani. Sıkıntı yok. Büyütmeyin bu işleri. Her şey çok basit olmuş artık. Sıkıntı yok. Selamlar. Pardon ya, ben şeyi unuttum şimdi. Bunlar küfrettikleri medya basın organlarının aynılarına dönüştükleri için bunu da engelleyecekler ki siz benim sayfama ulaşamayacaksınız yani. Spam atacaklar. Benim bu gönderdiğim hiçbir şey hiç kimsenin karşısına çıkmayacak. Aynen. Orospu çocukları spamladıkları için bunu çok sınırlı sayıda insan görecek. Zamanında 15.000 yani görüntülenme olan storylerim amına koyayım 2000-3000'e düştü yani. Bu ibneler yüzünden yani. Kısıtlayın amına koyayım. Biz sesimizi çıkaracağız, rahat olun. Bu bir savaş dostum aslında. Bilmediğin. Bu çok küresel bir şey aslında. Doğruyu söyleyenin susturulduğu bir savaş bu. Sistemin uyutmak istediklerini uyuttuğu bir savaş bu yani. Biz uyku hapı değiliz biz. Uyandırıcıyız biz yani. Ayıltıcıyız biz. Maalesef.
Yani ister bana kızın, isterseniz ne diyor lan bu deyin. Sikimde de değil. Yani susmayacağım dostum ya. Şarkılarda da duyacaksın, böyle de duyacaksın yani. Duymalısın çünkü amına koyayım. Uyuma geri zekalı. Çanak tutan kardeşler, rapçi kardeşler, arkadaşlar, beni seven sevmeyen bir şey varsa böyle bir taraflardan bir çıkarı mıkarı varsa direkt çıksın abi, takipten çıksın amına koyayım. Hatta görüşmeyelim, aradığımda telefonu falan açmasın yani. Gerçekten abi ne sus sus nereye kadar amına koyayım ya. Neye susuyoruz ya biz? Hayırdır amına koyayım? Sustuğumuz için mi bu işi yapıyoruz biz? Hayır abi ya. Susmadığımız için adliye saraylarında davalarımız var mı? Yok mu yani bizim adliye sarayında davamız? Bu reklam mı ettik yani? Bizim de var abi. Susmadığımız için var amına koyayım. Buna mı susacağız ya? Abi susmayın amına koyayım. Niye lan neden korkuyorsunuz lan? Aç mı öleceksiniz amına koyayım? Salak mısınız lan siz? Siz de salak mısınız amına koyayım? Yapın yapın kral gibi trackleri 50.000 dinlensin. Hadi. Ha bu da son artık. Başka da bir şey demiyorum. Herkesin yolu açık. Ya da kapalı benim gibi. Kapatıyorlar. Valla olay sadece benlik değil. Kapatıyorlar abicim. Bay bay.